Ünlü isimler Ramazan Bayramı'nı aileleriyle kutladı. Eşini kaybeden Ece Erken'in paylaşımı ise duygulandırdı. Dünyayı etkisi altına alan pandemi nedeniyle geçtiğimiz sene Ramazan Bayramı'nı ailelerinden uzak geçiren ünlü isimler, yasakların kalkmasıyla eski bayram kutlamalarına geri döndü. Sosyal medya hesabını aktif olarak kullanan çoğu ünlü isim de aileleriyle verdikleri pozları paylaştı. Ünlü sunucu Ece Erken'in avukat eşi Şafak Mahmutyazıcıoğlu geçtiğimiz Ocak ayında ortağı olduğu balıkçıda uğradığı silahlı saldırı sonucu hayatını kaybetti. Eşinin ölümüyle yıkılan ve bu süreçte suçluların bulunması için sosyal medya hesabından sık sık paylaşımlar yapan Erken, Ramazan bayramını ailesiyle geçirdi. Acısı dinmeyen ünlü sunucu Instagram hesabından yaptığı paylaşımla eşini anmayı da ihmal etmedi. Ailesiyle fotoğraflarını paylaşan Erken, "Ailenizle sağlıklı, mutlu bayramlar dilerim. Kaybettiklerimize Allah'tan rahmet diliyorum. Bizi eksik bırakanları Allah'a havale ediyorum" dedi. İşte ünlü isimlerin Ramazan bayramı paylaşımları. Merve Özbey, mutlu, huzurlu, sağlıklı nice bayramlar. Büyüklerimin ellerinden, küçüklerimin gözlerinden öperim. Oktay Kaynarca, şeker tadında bayramlar. Büşra Pekin, iyi bayramlar, sağlıklı, huzurla, sevgi ve saygıyla nice bayramlara. İzzet Yıldızhan, ailemle beraber herkese iyi bayramlar diliyorum. Nur Fettahoğlu, iyi bayramlar. Berkay Şahin, sağlıklı, huzurlu, bereketli nice bayramlara. Sevdiklerimiz eksilmesin, sevenlerimiz eksilmesin, iyi bayramlar. Bülent Şakrak, şakrak bayramlar dileriz. Müge Boz, mutlu bayramlar. Özge Ulusoy, şeker tadında bayram dilerim. Nebahat Çehre, iyi bayramlar. Burçin Terzioğlu, iyi bayramlar. Buse Terim, herkese sevdikleriyle, ailesiyle huzurlu, sağlıklı, mutlu bayramlar dileriz. Çağla Şikel, mutlu bayramlar. Doğa Rutkay Kamal, neşeli bayramlar. Zuhal Topal, herkese mutlu, sağlıklı, huzurlu bir bayram dilerim. Ramazan bayramımız mübarek olsun. Cüneyt Arkın, sevdiklerinizle birlikte mutlu, huzurlu, sevgi dolu nice bayramlara. Ramazan bayramınız mübarek olsun. Demet Akbağ, iyi bayramlar.